Ülke benzin ve mazot kuyruklarıyla doldu. Bakkalda ampul yok, çamaşır tozu yok, tuz yok, yağ yok. Gübre yok, traktör yok, yedek parça yok. Olanlar da ateş pahasına. Bu feci hale neden düştük? Huzurlarınızda Sayın Ecevit'e hitap ediyorum. Dış güçlerin emriyle para değerini bir yılda 5 kere düşüren siz değil misiniz? Temel ihtiyaç maddelerine zam üzerine zam yapan siz değil misiniz? Bu kararnameleri siz imzalamadınız mı? Kendi kararlarınızla milletimizi bu felaketlerin içine attıktan sonra hala kendi kabahatinizi muhalefetin üzerine atmaktan elinize ne geçecektir?